Bütün illerimizde.
Nedir efendim? Yani ben şunu da görüyorum. Şimdi M H P'li olmayan, yani şimdiye kadar belki de karşısında olan insanlardı. Özellikle mesela sizin basın açıklamasında biz C H P'li de gördük, AK Partili de gördük, diğerleri de gördük.
Evet. Evet.
Hepsi gelip de söylediler.
Evet.
Yani benim bazı simalar vardı. Şaşırdım da hatta. Dedim ki ya siz vallahi dedi, biz dedi özel olarak yani Mustafa Bey'in destekliyoruz.
Evet. Evet.
Çünkü onun sıcaklığı, onun dostluğu, onun arkadaşlığı şeyle geldik buraya. Yani bu noktada M H P'ye de destekleyenler var. Onlar da diyorlar ya şimdi bu süreç içerisinde biraz tereddütlerimiz var, korkularımız var, iç, iç, iç güçler, dış güçler falan filan.
Evet.
Şimdi bu noktada M H P gerçekten gerekiyor mu efendim?
Evet.
Yani Türkiye'nin başına geçmeye Devlet Bahçeli, buyurun.
İnşallah dedik onu zaten. Tek başına
Evet. Neden efendim? Neden? Bu toplumsal tepkime neden?
bu A K P hükümetin yaptığı politikalar son dört buçuk yılda biliyoruz.
Evet.
İşçiyi, esnafı bitirdiler.
Evet.
Çiftçiyi zaten bitirdiler. Teşvik yok.
Evet.
Çiftçimize hiç teşvik yok. Doğru dürüst bir çiftçimiz e, teşvikten yararlanamadı. Mazot fiyatları arttı.
Evet.
Gübre fiyatları arttı. Tohum fiyatları arttı. Hep bunları söylüyoruz. Biz de yani çocukken, gençken çağrılarda çalışırken ekiyorduk, satıyoruz, elde avuçta sıfır. Çiftçi ne oluyordu? Çalıştı, kendi yövmiyesiyle geçinmiş gibi oluyordu. Hatta ben şunu derdim. Dışarı yövmeye gitsek belki daha çok para kazanırız derdim.
Hı.
Yani o kadar zor durumda. Çiftçinin durumu çok zor.
Yani burada M H P'nin ekonomik politikaları e, biraz da vatandaştan teveccühünü mazhar oluyor diyelim, öyle mi?
Tabii. İnşallah. Bizim zamanımızda iktidardayken doksan dokuzda çiftçiye verdiğimiz teşvik ortada.
Evet.
Biliyorsunuz.
Ya tabii şimdi orada e, bir beş Nisan kriz dönemi var ki yani o günleri bile şu anda arayanların olduğunu ben görüyorum, düşünüyorum ve zaten izleyicilerimiz de <laughs> söylemeye bir şey de gerek bırakmıyor.
Evet, evet. Evet. Mesela biliyorsunuz. Eskiden bir kilo buğday satıp bir litre mazot alırken şimdi beş kilo buğday satıp bir litre mazot alamıyordu.
Evet. Evet.
Yani durum o, o, o şekilde geldi.
M H P'nin kadrolarını, M H P'nin kadrolarını nasıl buluyorsunuz? Tamam, sorunlar belli. Artık sorunları da tartışmanın da pek bir anlamı yok.
Evet, sorunları evet.
Seçim dönemine gelmiş.
Evet.
Zaten kamuoyu bu sorunların ne olduğunu biliyor. Tespitini de yapıyorlar ve rengini de belli edecekler.
Evet.
Siz işte sorun yumağı içerisinde bir ülke olduğunu ifade ediyorsunuz. Türkiye'nin iç ve dış sorunlarla örülü.
Çok. Evet, iş ve dış.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin kadroları sizce bu sorunları giderecek noktada bilinçli mi, eğitimli mi ya da donanımlı mı?
Evet. Şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Mersin'de biliyorsunuz aday adayı bolluğu var.
Evet.
Diğer illerimizde öyle. Demek ki Milliyetçi Hareket Partisi bu sorunları çözecek ki bütün aday adaylarımız gelip Milliyetçi Hareket Partisi'nden, biliyorsunuz yedi tane valimiz istifa etti.
Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday aday olmak için.
Evet.
Demek ki Milliyetçi Hareket Partisi bu sorunları çözeceğine inanıyor ki bu kadar kişi Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday olabilmek için Milliyetçi Hareket Partisi'ne geliyor.
Evet. Vallahi.
Doğruluk hazinedir. Bizim siyasetimiz bu olacak. Biz çünkü çocukluktan beri bu şekilde yetiştik. Ne dedik? Doğruluk hazinedir.
Evet.
Benim hep çizgim bu şekildeydi. Ben ne makam peşindeyim, ne reklam peşindeyim.
Yani